Kanka nerede çalışıyorsun? Lan üç yüz kişiye dört fotoğrafçı mı saldırıyorsunuz lan? Tamam, iyi bir yer bulursam haber veririm sana, kafanı yorma, tamam. Selamun aleyküm abi. İngilizleri geç, hepsi kilolu. Yerden kalkmıyor adamlar ya. Yok abi, benim bünye Rus istiyor. Festival istiyor, köpük partisi istiyor. İstiyor da istiyor. Allah yolunu açık etsin. O bir ilan daha varmış. Abi çok iyi fotoğrafçıyım. Hatta şu an bile poz veriyorum, bak gördün mü? Gerçi göremiyorsun değil mi sen? He tamam. Nasıl mı geleceğim? Almancı Türkler gibi şuralarımı kazdırıp kafayı dikleştirip geliyorum. He abi, havalara bak, tam bir alfa. Kaç otelin var? Üç tane. Wow. Şu an duyuyorum, yüzde otuz veriyorsun değil mi? Çeyiz ya da süt hakkı istemiyorum. Beni otele alın. Yemin ederim otuz senelik babamdan daha fedakarsın. Zaten babamın bana verdiği paraları uzay programına versek Mars'ta üs kurardık. Evet, harika bir tüketiciyim, ne olmuş? Yok abi yok, kalsın. Abi otel güzel anladık da yer neresi yer? Yok abi, o taraflara gelmem. Zaten her fotoğrafçının yolu mutlaka o Ali Bey'in oralardan geçmiştir. Bir ilan daha varmış. He, yüz on beş mi veriyorsun abi? Aylık mı haftalık mı? Allah'ına. Ben sıcacık baba ocağını bırakıp geliyorum. Sırf anlaşma zemini aramak için sen yüzde bir artırmıyorsun öyle mi? Ha, itinayla kul hakkı yenir diyorsun. Tamam kalsın kalsın, yok istemiyorum. Şunu istemem, bunu istemem. Daha başlamadan tavır yapıyorsun ya. Hayır, otel müdürü müsün? Tamam, yüzde otuz beş ver geleceğim. Alo. Kapattı lan. Allah bilir senin bilgisayarın daha Windows yedidir. Bak hele abi, o senin dediğin otel yanmamış mıydı? He tamam, tamam abi, görüşürüz. Git itfaiyeciyle falan muhatap ol. Tamam abi, seksen bin euro yapsam yüzde yirmi beş mi veriyorsun? Genel cirodan mı yoksa seksen binden sonra mı? Yok bir dakika dur dur bir şey soracağım. Daha önce orada herhangi bir fotoğrafçı altmış bini görmüş mü? Zaten seksen bin yapsam senin primine ihtiyacım yok ki benim. Papağancı akşama kadar duruyor mu yoksa öğlen olmadan oteli terk mi ediyor? Demek ki otelin müşterisi fotoğraf istemiyor. Kalacak yeri olan diyor. Lan olsa zaten orada kalırdık. Kaç fotoğrafçı abi? Bin kişilik otelde beş kişi mi çalıştıracaksın? Kafes dövüşü falan mı yaptırıyorsun sen? Alo. Tamam abi, her şey güzel. Stand mı yok? Tablada kaynamış nohut mu satacağız anlamadım ben. Yok abi yok, tamam. Papağancı kardeş ne yapıyorsun? Papağanı mı sattın? Bildiğin iyi bir otel var mı? Lan oğlum orası gay otel lan. İstemeden küfredeceğim diye çarpılırım korkusuyla ben namaza gitmiyorum oğlum ya. Yok kardeş, sorarlarsa ben seni aramadım, tamam mı? Vallahi aramadım. Şurada bir tane deveyle müşterileri gezdiren bir çocuk vardı, onu arayayım. Öyle bir numara yok. Otel deluxe miymiş? Deluxe ne lan? Bak hele bak şuna. Ana dil seviyesinde Rusçacı istiyor. Dil kursu mu açtın? Ne yaptın sen? Aynı anda iki şeysin. Hem haklı hem haksız.